Bilinci açık hastada transkutan pacemaker uygulama becerisi. Elektrotları uygun bölgeye yerleştirme. Yapışkan pedleri elektrot üzerindeki resme uygun olarak sağ midklavikular hattın 1-2 cm altına, diğerini ise sol ön aksiller hattın 5. 6. interkostal aralık ile birleştiği noktaya yapıştırılmalıdır. Defibrilatörün kaşık soketlerini çıkarıp pace elektrodunun bağlantısını yapma. Defibrilatörü pacing moduna alma. Pacing işlemi demand ya da fix modda yapılabilir. Demand modu tercih edilmelidir. Kalp pili hızını 60 ila 90 aralığına getirme. 5-10 mA akım ile uyarı vermeye başlama. Kaptur eşiğine kadar akımı yavaş yavaş yükseltme. Monitörde pacemaker spike'ından sonra T dalgasının geldiğini görerek aynı anda periferik nabızları palpe etme. Kaptur eşiği yakalanınca akımı 5 mA daha artırarak akımın son halini verme. Monitördeki ritim sayısı ile hissedilen nabız aynı sayıda olmalı.